Masa, saat, kısa, eski, asker, sıra, kasa, soru, sokak, simit, sarma, yastık, sandık, nisan, mısır, sarı, uslu, askı, aslan, saray, sayı, sinek, sosis, suluk, maske, saksı, lastik, misket, mayıs, sonra, salata, sinema, domates, askerler yürüyor, Semra seksek oynuyor, sarı saksıyı al, Soner soru sordu, soslu mısır, Suna yedi, Suna mısır yedi, Suna soslu mısır yedi, Suna masada soslu mısır yedi, Suna soslu mısır yedi, Suna mısır yedi, Suna yedi. Masal. Suna Selin'e masal oku. Sesli sesli oku. Selin seni iyi duysun, anlasın, mutlu olsun. Osman. Osman usta olur. Testere ile keser, keser ile kırar. Sol elini iyi kullanır. Sena ile Esma. Sena 80'e kadar sayın. Esma ile sayın. Sıra sıra sayın. Uslu uslu oturun. Masallar okuyun. Esra ile Suna. Oku Esra oku. Aslan masalını oku. Sesli sesli oku. Suna sen sus. Uslu uslu otur. Okunanı anla. Sonra sen oku. Satır satır oku. İstekli istekli oku.
Su testisi. Suna, o su testisi. Su testisine su konulur. Konuklara su sunulur. Kenan testi su akıttı. Annen onu attı. Suna, yenisi alınsın. Konuklar oradan su alsın.